Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem birinci fizik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yazılı sorularımız M E P kazanımlarına uygun şekilde hazırlandı arkadaşlar. Dilerseniz ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda şekildeki ölçekli çizimde gösterilen vektörlerle ilgili verilen eşitlikleri doğru olana D, yanlış olana Y koyunuz deniliyor. Gelin birlikte bakalım hemen. İlkinde deniliyor ki A vektörünün büyüklüğü eşittir B vektörünün büyüklüğü. Biliyorsunuz ki vektörlerin yanlarına mutlak değer koyduğumuzda bu onların büyüklükleri anlamına geliyor. Yani skaler olmuş oluyor artık. Yönleri ortadan kalkmış oluyor. Sadece büyüklüklerine bakacağız. A'nın büyüklüğü nedir? A'nın büyüklüğü buradan iki, burası iki birim, burası iki birim. Karekök aldığımızda iki kök iki gelecektir. Sonra B'nin büyüklüğüne baktığımızda o da gördüğünüz gibi köşegen oluşturmakta ikiye iki birim, yani büyüklükleri eşittir diyebiliriz. Ama buradaki mutlak değer kalkıp A vektörü eşittir B vektörü deseydi o zaman yanlış olurdu. Çünkü birisi böyle yukarı doğru bakarken birisi aşağı baktığı için yönleri aynı değildir. Yönleri aynı değilse aynı vektör diyemeyiz ama büyüklükleri aynıdır. F vektörü eşittir iki B vektörüne deniliyor. Bakalım. F vektörü buradaki vektörümüzdür arkadaşlar. Ve iki B vektörüne bakalım. iki B vektörümüz zaten B vektörünün kendisi F'den daha büyük. iki B vektörü dediğimizde bunu da ucuna eklediğimizde böyle bir vektör oluyor. Bu iki vektörün yönleri bile aynı değil. O yüzden burası yanlış. F vektörü eşittir G vektörü deniliyor. F'yi bulalım. F burası. G vektörümüz burası iki birim. Burası ise bir birim buradan, iki birim buradan. Karekök yapacak olursak bir artı dörtten, e, bunu da karekök içine aldığımızda dışarı kaç kök beş olarak çıkıyor. Yani kesinlikle eşit değil. G zaten iki birim. İki yönlü de eşit değil. Hem yönleri hem de büyüklükleri de eşit değil arkadaşlar. A vektörü eşittir E vektörü deniliyor. A vektörünü bulalım. A vektörü burası. E vektörümüz evet burası. Bu da köşegen oluşturuyor. İkisi de köşegen ve yönleri de aynı olduğu için iki vektör birbirine eşittir. Doğru bir ifademizdir. İkinci sorumuza geldi sıra. Burada da A, B ve C vektörlerinin bileşkesini uç uca ekleme yöntemiyle bulmamız isteniliyor. Biliyorsunuz ki vektörlerde toplama çıkarma yaparken onları uç uca ekleyerek bu işlemleri sağlamaktayız arkadaşlar. Gelin birlikte buna bakalım. Şimdi öncelikle A vektörünü bir buraya yerleştirelim. Şuradan başlayalım hatta. Şuradan başlayalım, A vektörünü yerleştirelim. A vektörünün bileşenleri nedir? bir, iki, üç, dört. Yatayda dört, dikeyde bir, iki, üç, dört. dörde dört. Hemen dört birim buradan çizdik. dört birim buradan çizdik. Ve tam şurası bizim A vektörümüz olacaktır. Yani ikisinin kesişimi olacaktır. Pisagor yaparak bulabiliriz zaten. Bu A vektörümüz. A vektörünü çizdik. Sonra B vektörüne bakalım. Ucuna B vektörünü çizelim arkadaşlar.
Ee, ya da direkt C'yi mi çizseydik? C'yi de çizebiliriz, B'yi de çizebiliriz. Veya biz bunu arkadaşlar biraz şu aşağıya taşıyalım. Hemen bunu düzeltelim. A vektörünü şuraya çizelim. dörde dörttü. Şuradan şöyle buraya. Evet, tam buraya geliyor. dörde dört. Buraya koyduk. İster B'yi ekleyin, ister C'yi ekleyin, fark etmez. Neyi ekleyelim? Biz B'den devam edelim. B'nin şimdi birimlerine baktığımızda bir, iki, üç. Yatayda üç, dikeyde iki. Yatayda üç, dikeyde iki. Yani şurası olacaktır. Burayı birleştirelim. Burası A vektörümüzdü. Burası B vektörümüz ve C vektörünü eşleştirelim. C vektörü yatayda bir, iki, üç, dört, dikeyde iki, yatayda dört, dikeyde iki şuraya gelecektir. Onu da şöyle belirtmiş olalım. Bu da C vektörü olacaktır. Sonra bunları birleştirerek bileşke vektörümüze ulaşacağız arkadaşlar. En sonundaki vektörümüzü şöyle birleş-, ifade edelim. Burası bizim sonumuz. Burası başladığımız yer. Bura vektörümüzün bittiği yer. İkisini birleştirdiğimizde bileşke vektörümüze kavuşacağız. Yani tam şöyle birleşmiş olacak. Hani cetvelle çizilmesi lazım bunların. Bu bizim bileşke vektörümüz olacaktır. R bileşke şeklinde burayı da gösterebiliriz arkadaşlar. Hatta buranın büyüklüğünü de bulabiliriz. Birim olarak bakacak olursak bir, iki, üç, üç birim burası, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz birim de burasıdır. Pisagor yaparak büyüklüğünü bile bulabilirsiniz. Bizden istememiş ama büyüklüğü de üçün karesi artı sekizin karesi olacaktır arkadaşlar. Bu kadar basit bir sorumuzdu. Sıra geldi üçüncü sorumuza. Şekildeki kuvvetlerin bileşkesini bulunuz deniliyor. Bu sefer iki vektörümüz verilmiş, aradaki açı verilmiş, büyüklükleri verilmiş, bileşkesini bulmamız isteniliyor. Bunun için bir formülümüz var. Öncelikle formülümüzü yazalım, oradan gideceğiz. R kare yani bileşkenin karesi eşittir. Buradaki F birin karesi artı F ikinin karesi artı iki F bir çarpı F iki çarpı cos altmış. Yani cos alfa, buradaki açı altmış derece olduğu için direkt cos altmış şeklinde burayı söyleyeceğiz. Yerine koyacak olursak eşittir. F bir, F bir kendisi üç, karesini aldık dokuz geldi. Artı F iki kendisi beş, karesini aldık yirmi beş artı iki çarpı F bir üçtü, F iki beşti çarpı cos altmışın değeri zaten bir bölü iki olarak verilmiş. bir bölü iki diyelim. İşlemimizi yapalım hemen. Unutmayalım, burada burası da R kare arkadaşlar. Şimdi buradan yaptığımızda burası kaç geldi? Ee, otuz dört geldi. Yanlış yapmayalım.
E, artı altı, otuz, on beş gelmiş oldu. Buradan kırk dokuz gelmiş oluyor. R kare eşittir kırk dokuz ise R buradan ya yedi ya da eksi yedi gelecektir. Bileşke vektör tabii ki de eksi olamayacağı için direkt yedi Newton'dur diyebiliriz arkadaşlar. Bileşkemiz yedi olarak bulunmuş oldu. Bu kadar basit. Şu formülü unutmayalım. Bu formülü adınız gibi bileceksiniz. Birinci vektörün karesi ile ikinci vektörün karesini toplayıp iki çarpı iki vektörü çarpıp sonra aralarındaki açı değerini alıyoruz. Cos altmış şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam edelim. Şekilde verilen vektörlerin bileşkelerinin büyüklüklerini tablo yöntemiyle bulunuz deniliyor. Gelin birlikte hemen bulalım arkadaşlar. Tablo yöntemi nasıl olacaktır? Şöyle olacaktır. Şimdi x ekseni ve y ekseni şeklinde bir yazalım bunları. Sonra buraya vektörlerimizi yazacağız. K, L, M ve N vektörü olarak bunları yazmış olalım. Sonra bu vektörlerin x ekseni üzerindeki değerlerini ve y ekseni üzerindeki değerlerini yazarak bu şekilde tabloma, tablolama yöntemini kullanacağız arkadaşlar. Şimdi K vektörüne baktığımızda K vektörü buradan başlıyor, buraya kadar gidiyor. Hepsi buradan başlıyor. Şunu da düzeltelim hatta. Bu direkt köşegen olarak düşünün. Arkadaşlar buradan başlanmaktadır. Yanlış olarak çizilmiş, biraz kayma olmuş. Başlangıcı burası. Hepsi buradan başlıyor. Sonra K vektörüne baktığımızda bir boyutta sadece eksi x yönünde bir bileşeni var. Y ekseni üzerine bir bileşeni yok. Büyüklüğü nedir? bir, iki, üç, dört birim. Ve bu e, eksi x yönünde olduğu için x ekseni için eksi dört yazalım arkadaşlar. Y ekseni bileşkeni yok. sıfırı yazdık. Sonra L'ye bakalım. L de burada iki birim gördüğünüz gibi ve hangi yönde iki birim? Artı y yönünde iki birimdir. O zaman L için de x'e sıfır yazalım. Y'ye ise iki yazalım arkadaşlar. X ekseninde bileşeni olmadığını görüyorsunuz. Sonra M'ye geldi sıra. Şimdi M aslında nasıl açılmıştır? M şöyle açılmıştır. M'nin artı x yönünde şöyle bir bileşeni vardır. Şurası kabul ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir bileşeni vardır. Bir de y ekseni üzerinde şöyle bir bileşeni olduğunu söyleyebiliriz. Yani x ekseni üzerindeki bileşeni bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altı birim. Y ekseni üzerindeki bir, iki, üç birim olacaktır. Pisagor aldığımızda zaten direkt M vektörüne ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani şu vektörle şu vektörün bileşkesi M vektörüdür. Bu şekilde bileşenlerini de ayırmış olduk. Sonra N vektörüne bakalım. N vektörünü de aynı şekilde yapacağız. X ekseni üzerinde iki birimi var. bir ve iki olmak üzere. Eksi x yönünde olduğu için eksi iki yazıyoruz. Sonra y ekseni üzerinde bir, iki, üç, dört birim var. Şöyle gördüğünüz gibi. Eksi y olduğu için eksi dört diyoruz. Sonrası için bileşke vektörü buraya yazıyoruz ve bunları toplayarak bileşke vektörümüzü bulacağız. Toplayacak olursak burayı kaç geldi? Eksi iki, eksi dört, altı birbirini götürdü. X'imiz sıfır geldi. Y'miz ise buradan beş, bir gelmiş oldu arkadaşlar. Böyle vektörümüzü bulmuş olduk. Gelin birlikte bunu e, gösterelim bir de koordinat düzleminde bu bileşke vektörümüzü. Ne demektir? X'te bir bileşeni yok. Y'de bir büyüklüğünde bir bileşenimiz vardır. Onu da şöyle gösterebiliriz. Şuraya bir birim diyelim. Bu da bizim bileşke vektörümüzdür diyebiliriz arkadaşlar. Bir birimlik ve y yönünde bir bileşke olduğunu söyleyebiliriz. Bileşke vektör sorularını bu şekilde de yapabilirsiniz. Tabloma yöntemiyle veya bunları uçucu da ekleyebilirdiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapabilirsiniz. beş ile devam ediyoruz. A eksi yediye sıfır vektörünü x y koordinat sisteminde çiziniz deniliyor. Gene basit bir sorumuz bize veriliyor. Şimdi ne yapıyoruz? X'e eksi yedi olarak aldık arkadaşlar. Y ekseninde bileşeni olmadığı için onu almıyoruz. Başlangıç noktamız sıfıra sıfır noktası. Direkt burayı zaten birleştirdiğimizde sadece x ekseni üzerinde, eksi x ekseni üzerinde bir e, bileşke, bileşeni olduğu için direkt vektörümüz bu şekilde çizilecektir. Veya bunu taşırsak işte şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şöyle bir vektörümüz de diyebiliriz arkadaşlar. Bu vektörümüz böyle olacaktır. Buna direkt A vektörü diyelim böyle arkadaşlar. Bu kadar basit. Devam ediyoruz altıncı sorumuzla. Bir A aracı doğuya doğru kırk metre bölü saniye hızla ilerlemektedir. A aracının sürücüsü doğuya doğru otuz metre bölü saniye hızla giden B aracını hangi hızla gö- gö- gidiyor görür? Bağıl hızla alakalı bir sorumuz. Bağıl hız formülümüz neydi? Gözlenen eksi gözlemciydi. V gözlenen eksi V gözlemci. Yani gözlenen eksi gözlemci ifadesini kesinlikle bileceksiniz. Bu bağıl hareket soruları bundan yapılır arkadaşlar. Adınız gibi bileceksiniz. Gözlenen eksi gözlemci, gözlenen eksi gözlemci. Böyle aklınıza kodlayabilirsiniz. Şimdi gözlenen kim? Gözlenen B aracıdır. Çünkü A aracı gözlem, gözlem yapıyor. A aracı duran pardon doğuya doğru otuz metre bölü saniye hızla giden B aracını gözlemliyor. O yüzden bizim gözlenen aracımız B aracıdır ve B aracının hızı nedir? Doğuya doğru otuz metre bölü saniye olduğu için artı otuz diyelim. Doğu için artı diyoruz, batı için eksi diyoruz. Hani koordinat düzlemini baz aldığımız için. Sonra V bağıl işlemimize devam edelim. Gözlemcinin hızına bakalım. Gözlemcinin hızı da gene doğuya doğru kırk metre bölü saniye olduğu için artı kırk diyoruz. İkisini birbirinden çıkardığımızda artı otuz eksi kırktan eksi on metre bölü saniye bir hız bize verilmiş olunuyor arkadaşlar. Ve bu hızımız da eksi olduğundan dolayı hangi yönde olacaktır? Batı yönünde olacaktır. Çünkü biz koordinat düzleminde doğuya artı dedik. Doğu artı ise batı eksidir. Eksi on metre bölü saniyelik bir hızımız çıktığına göre de on metre bölü saniye batıya gider gibi görür.
Gider gibi görür diyebiliriz arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından yedinci sorumuzla devam edebiliriz. Bir yüzücü akıntı hızı V olan bir nehirde akıntı hızı ile aynı yönde beş saniye yüzdükten sonra geri dönüp aynı hızla on saniye yüzerek başladığı noktaya geri dönüyor. Buna göre yüzücünün suya göre hızı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sorumuzu şöyle yapacağız. Öncelikle bir çizmeye çalışalım. Şimdi akıntı hızı V'ymiş arkadaşlar. Akıntı hızı şöyle gösterelim ve V olsun. Sonra V akıntı diyelim hatta buna. Sonra bizim yüzücümüz var. Yüzücü akıntı hızı ile aynı yönde yüzmekte. Yani bu V yüzücü olsun. Yüzücü de bu şekilde yüzmüş oluyor. Akıntı hızı da olduğuna göre yüzücünün hızına bir de neyi eklememiz lazım? Bir de akıntıyı eklememiz lazım. Çünkü akıntı akıyor. Yüzücünün bir kendi hızı var, bir de akıntının hızı var. İkisi aynı yönde olduğu için bunları toplayacağız. Bu şekilde ilerleyecektir. Sonra bu yüzücü ne yapıyor? Sonra geri dönerken akıntıya ters yönde dönüyor arkadaşlar. Hani şurasında başlangıç noktası kabul edersek böyle işlem yapacağız. Sonra giderken beş saniye yüzüyor, dönerken on saniye yüzüyor ve bize yüzücünün suya göre hızı isteniliyor. Basit, çok basit. Şimdi x eşittir diyeceğiz. X nedir? Yüzücünün almış olduğu yol. Giderken de dönerken de eşittir. Ve x eşittir. Hızımız giderken V yüzücü, yüzünün kendi hızı, bir de V akıntı olacaktır. Akıntı ile aynı yönde yön, yüzdüğü için topluyorduk. Çarpı T bir. T bir burada kaç? beş saniye zaten. Direkt beş saniye diyelim hatta. Sonra x'i bir de dönerken yazalım. Dönerken akıntının tersi yönde gittiği için yüzücünün hızından akıntının hızını çıkaracağız arkadaşlar. Çarpı kaç saniyede gidiyor? on saniyede. Bu ikisi birbirine eşittir. Bunları birbirlerine eşitleyelim. Şöyle dağıtarak eşitleyebiliriz hatta. beş V Y artı beş V A eşittir on V Y eksi on V A. Hatta akıntının hızı da V olarak biliniyor. V akın, V A ya da V yazalım. Sonra şuradan işlemimize devam edelim. beş V Y, V Y'yi bulmak istiyoruz zaten. Buradaki on V Y'yi de karşıya atalım. O eksi on V Y eşittir. beş V A'yı karşı tarafa eksi beş olarak attık. Burası eksi on beş V A olmuş oldu. V A yerine V yazalım zaten. Buradan eksi beş V Y eşittir eksi on beş V gelmiş oluyor. V A V olarak tanımlanmıştı zaten. Burayı yaptıktan sonra V Y'yi her iki tarafı eksi beşe böldüğümüzde V Y eşittir üç V şeklinde bulabiliriz arkadaşlar. Akıntımızın e, hızı V ise yüzücümüzün hı-, suya göre hızı da üç V olacaktır. Böyle bir soruydu. Burada dikkat etmeniz gereken yüzücünün işte, e, akıntıya gider aynı yönde gitmesi, ters yönde gitmesi ve bu yolun değişmiyor olması olacaktır. Bunlar önemli kavramlar. sekizinci sorumuz da gene bir nehir sorusu. Güzel bir soru. Ee, şimdi deniliyor ki akıntı hızı dört metre bölü saniye olan düzgün akan bir nehirde suya göre hızı üç metre bölü saniye olan bir yüzücü nehrin akış yönüne dik olarak yüzüyor. Nehrin genişliği on iki metre olduğuna göre işte bize sorular sorulmakta. Öncelikle bu sorumuzu da bir modelleyelim. Şöyle modelledik. Genişliğimiz ne kadarmış? on iki metreymiş. Yani iki kıyı arası on iki metre. Akıntımızın hızı ne? dört metre bölü saniye. V akıntı dört metre bölü saniye. Yüzücümüz dik bir şekilde gidiyor. Yani şuradan karşıya doğru gidecek. Bu yüzücümüz olsun. V yüzücü diyelim. O da üç metre bölü saniyelik bir hız ile gitmekte. Karşıya doğru geçecek. Nehrin genişliği on iki metre dedik. A'da sorulan sorumuz. Yüzücünün karşı kıyıya varma süresini bulunuz. Şimdi yüzücünün karşı kıyıya varma süresini etkileyecek ifademiz sadece yüzücünün dik hızı ile buradaki nehrimizin genişliği olacaktır. Biz x'i nasıl buluyoruz? Ee, x bölü, pardon arkadaşlar düzeltelim. Ee, biz v'yi nasıl buluyoruz? X bölü t süreyle. O zaman buradan tam tersini çektiğimizde x eşittir v çarpı t. Yani yolumuzu hızla süreyi çarparak bulacağız burada. Pardon pardon ee, biz burada ne istiyoruz? Biz süreyi istiyoruz arkadaşlar. Kafam karıştı, çok özür dilerim. Süresi, süreyi istiyorsak da ne yapacağız? Yolumuzu hıza böleceğiz. Buradaki yolumuz on iki metre. Hızımız üç metre bölü saniye dik olacak şekilde. Yani bakın burada anlatmak istediğim şu olacaktır. Yüzücünün karşı kıyıya varma süresini akıntı hızı kesinlikle etkilemez. Yüzücünün e, kıyıya olan dik hız bileşeni etkileyecektir. Bu şekilde yapılacak yani. Yani sorumuzun cevabı on iki metre bölü üç metre bölü saniye olacaktır. Bunları böldüğümüzde de dört saniye olarak cevabımızı söyleyeceğiz arkadaşlar. dört saniyede karşı kıyıya varır. B'de şuraya dört diye belirtelim. dört saniye diyelim hatta, onu da söyleyelim. Yüzücünün nehre girdiğinde karşısındaki noktadan kaç metre uzağa çıktığını bulunuz deniliyor. Onu da bulalım. Şöyle kıyımızı uzatalım. Uzattıktan sonra e, bu yüzücünün hızına bir de ne hızı eklenecek? Akıntı hızı. Hemen o akıntı hızını da ekleyelim.
Akıntı hızı böyle aktığı için bu şekilde eklenecektir. dört metre bölü saniye olmak üzere. Sonra ikisinin bileşkesini aldığımızda başladığı yerden bitiş yerine doğru gidiyoruz. Burası üç metre bölü saniye, burası dört metre bölü saniye. Aradaki açımız dik açı olduğu için Pisagor'dan üç, dört, beş özel üçgeni çıkacaktır. Yani yüzücümüzün bileşke hız vektörü, buraya da R diyelim hatta, beş metre bölü saniyedir. Yani bu şekilde gidecektir. Böyle gide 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 aslında buradan çıkacaktır. Mesela şöyle buradan e, bu doğrultuda yola çıkıyor ama akıntı hızı olduğundan dolayı savrularak buradan kıyıya çıkacaktır arkadaşlar. İşte akıntı hızı sadece kıyıdan sapma miktarını belirleyecektir. Bu kadar sapmıştır. Bizden istenen ne kadar saptığı zaten. Onu da şöyle bulacağız. Şimdi yatay hızımız dört metre bölü saniye olacaktır. Süremiz kaç? Yani kaç saniyede karşı kıyıya varıyordu? dört saniyede. dört saniyede varıyorsa ve yatay hızımız dört ise buradaki ifadeyi bulabilmek için V ile T'yi çarpacağız. X eşittir V T'yi burada uygulayacağız. X eşittir yatay hızımız dört bölü saniye. Kaç saniye boyunca kıyıya çıkıyoruz? üç saniyede dört çarpı, pardon dört saniyede dört çarpı dört cevabımız on altı metre. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada unutmamanız gereken, karşı kıyıya geçme süresini akıntı hızı etkilemiyor. Akıntı hızı sadece karşı kıyıdan sapma miktarını bize veriyor arkadaşlar. dokuz. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistemde ipteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye sorulmakta. Gelin birlikte yapalım. Şimdi ipte sürekli bir gerilme kuvveti olacaktır arkadaşlar böyle sistemlerde. Ve bu gerilme kuvveti e, ne yapacaktır? Kütleyi çekecektir. Sürekli bir çekme kuvveti olacaktır aslında. Şu L için yapacak olursak buradaki T kuvveti L'nin zıt yönünde. Çünkü bu yönde olsa zaten itmiş olur. Ama ipteki gerilme kuvveti sürekli çekmeye yöneliktir. L'yi bu şekilde çekecektir. K'yı da böyle çekecektir arkadaşlar. K için de bu yönde olamaz. O da itme olmuş oluyor. İpteki gerilme kuvveti kesinlikle çekme kuvveti olacaktır. Sonra şu iki yönlü de çözebiliriz. Bir L'den gidebiliriz, bir de K'dan gidebiliriz sorumuzu çözmek için. Ama ondan önce bir bu sistemin ivmesini bulalım. F net eşittir M çarpı A. M burada toplam kütle olacaktır. F net eşittir toplam kütlemiz iki artı üçten beş çarpı A. F net, net kuvvetimiz de zaten burada nedir aslında arkadaşlar? Ee, on beş Newton'dur diyebiliriz. on beş eşittir beş çarpı A'dan. A'mız buradan üç metre bölü saniye kare şeklinde gelecektir arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra ivmemizi bulduk. Sonra ne yapacağız? İp gerilmesini bulmak için şöyle bir formül yazmamız gerekiyor. Şimdi L için gidecek olursak. L için gittiğimizde bileşke kuvvetimiz ne olacaktır? on beş eksi T olacaktır.
on beş eksi T eşittir. L için yaptığımız için M L çarpı A'dır. M L burada zaten üç kilogram olduğu için üç yazıyoruz. İvmemizi de zaten üç olarak bulmuştuk. Burası dokuz olmuş oldu. on beş eksi T eşittir dokuz. Buradan T'yi kaç olarak buluyoruz? Direkt yapacak olursak altı olarak buluruz. Cevabımız altı Newton'dur. İpteki gerilme kuvveti altı Newton arkadaşlar. Bu kadar basit. Sonra K için K'yı ele alırsak K'dan yapalım bir de. K'yı şu an ne dengeliyor? Buradaki T ip gerilmesi te-, dengeliyor. T eşittir. Buradan M K çarpı A'dır. K iki kilogram. A'mız üç metre bölü saniye kareydi. Direkt buradan da zaten altı Newton gelmiş oldu. İkisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İster L'den gidin, ister K'dan gidin. Cevabımız her türlü altı Newton gelecektir. Devam ediyoruz onuncu sorumuzda. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki ipteki gerilme kuvveti kaç metre, e, kaç Newton'dur olacak? Bunu düzeltelim. Newton'dur. Evet. Gene aynı yoldan ilerleyeceğiz. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Yer çekimi ivmesi bize on metre bölü saniye kare olarak verilmiş. Şimdi bu L ne uygulayacaktır? Bir ağırlığı olacaktır bu L'nin. Ve ağırlığı nedir? Aslında F netten M çarpı A'dır. Yani kütle ile ivmeyi çarpmaktır. İvme burada yer çekimi ivmesi olduğu için on metre bölü saniye olarak verilmiş. Yani iki çarpı ondan buradaki ağırlığımız yirmi Newton olacaktır. Buradaki L'nin ağırlığı yirmi Newton'dur ve bu sistemi harekete geçiren bu L'nin ağırlığı olacaktır zaten. Yani F netimiz burada L'nin ağırlığıdır direkt. Yani aynı soruyu, aynı ifadeyi yapacağız. F net M toplam çarpı A. F netimiz burada direkt L'nin ağırlığıdır. Yani yirmi Newton'dur. Toplam kütlemiz üç artı ikiden beş çarpı A. Buradan A'mızı kaç buluyoruz? dört metre bölü saniye kare olarak buluyoruz. İvmemizi bulduk. İvmeyi bulduktan sonra ip gerilmesine bakalım. Şimdi ip gerilmesi her zaman çekme kuvveti uygular diyorduk. Çekme olarak gösteriliyordu. Böyle L'yi çekecek gördüğünüz gibi. K'yı da böyle çekecektir arkadaşlar. Bu şekilde söyledik. Sonra şu L'yi seçelim direkt. K'dan da gidebiliriz. L'den daha mantıklı, daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi yirmi Newton'luk bir ağırlığımız var. F net için yirmi eksi T diyoruz. T çünkü farklı yönlerde gördüğünüz gibi birbirlerinden çıkaracağız. Eşittir. M L yani L'nin kütlesi iki kilogram çarpı ivme. İvmemiz kaçtı? dört olarak bulmuş olduk. Buradan kenara çektiğimizde T'yi on iki Newton olarak buluyoruz arkadaşlar.